Kapına geldik, merhametine sığındık. Kulluk edemedik, affına geldik. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
on bir ayın sultanı geliyor. Milyonlarca Müslüman Ramazan ayını sabırsızlıkla bekliyor. İşte o mübarek zaman diliminin habercisi Berat Kandili idrak edildi. Aklanma ve temize çıkma anlamına gelen Berat'ta Müslümanlar ellerini semaya açtı, dualar edildi, namazlar kılındı.
Afiyetler ihsan eyle. Hasreten
T R T bu özel geceyi Amasya Sultan ikinci Beyazıt Camii'nden yaptığı Berat Kandili özel yayını ve Gürcistan'ın Batum şehrindeki Berat programıyla ekranlara taşıdı. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, yalan, her türlü aşırı tutku, güç tutkusu, kin, öfke gibi şeylerin Berat'ımızın önündeki engeller olduğunu hatırlatarak Berat Kandili'nin bunlardan uzak durmayı öğrettiğini vurguladı.
Her sene gelen Berat Kandili bize üç şey öğreterek gider. Öncelikle her türlü kötülükten, her türlü şerden, her türlü fesattan beri olmayı, onlara teberra etmeyi, onlardan uzak olmayı öğretir. Berat Kandili'nin bize öğrettiği ikinci husus, gerçek beratımızın Rabbimiz katında bağışlanma olduğunu, onun rızasına nail olmaktan geçtiğini, Yaratıcımızın rızasına kavuşmayınca, onun affına, onun bağışlanmasına mazhar olmadıkça, gerçek beratımıza kavuşma, kavuşmadığımızı öğretir, kavuşamayacağımızı öğretir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, Berat Kandili, her sene gelen Berat Kandili, aynı zamanda gerçek özgürlük beratımızın nasıl sağlanacağını bize öğretir.
yediden yetmişe her yaşta mümin dualarla gecenin anlamını idrak etti.
gelecek zararlılardan, gençliğimize, neslimize zarar vermek isteyenlerden, bizi birbirimize düşürmek isteyenlerden dua ediyoruz, bizleri muhafaza eyle.